Sage Vandal'ım var ha. Gel hızlı girelim gel.
Tamam var biliyorum.
Dolduruyorum.
Da kesenemem.
Çok yavaşsın. Ultim hazır. Alın size.
Can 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 can. E, yukarıda yukarıda sol üst sol üst sol üst sol üst sol üst sol üst.
Duman atıyorum.
Tamam.
Ya Hanef sen harbi kanka malsın ya.
Yoktu yoktu. Yoktu vallahi yok.
A'da düşman görüldü.
Hadi hadi hadi.
Kuvvet.
Bir düşman kaldı.
Nereye girmiş o amına?
Dolduruyorum.
Ölecek o, dayanmaz.
Sus. Sus ağzını tükürürüm sus. <laughs>
Muhammed middeymiş Muhammed mid.
Tamam. Bence bu. Ha duydum. Dönecek o.
Vurma.
Tana tana.
İş tamam. Lütfen kimse sarılmasın.
Abi.